Merhaba arkadaşlar, ben oğlum SIRAÇ.
Bugün ne yapıyoruz SIRAÇ?
Otobüs oynayacağız.
Hayır.
Ne? Video çekeceğiz.
Vlog yapacağız.
Evet.
Evet SIRAÇ, kendini tanıt bakalım.
Şimdi yastık. Yastık şivası beni göremezsiniz.
Biraz daha var. Bak böyle kamera.
Video çekme çekme. Tamam.
Niye? Dur görünmüyor. SIRAÇ bir günün nasıl geçiyor?
Güzel.
Oyunla mı geçiyor?
Aa, Roblox'ta yeni şeyler geldi. Göstereyim mi?
Konuş şimdi.
Sayın seyirciler, mikrofonda
<laughs> Sarı mikrofon. Hadi göster bakayım hesabını. Hadi göster Roblox hesabını.
Roblox'ta yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Ama bu çok kötü bir Roblox'tu. Ama bu Roblox'ta yeni şeylerden söylüyorum. Kar topu, kar yağıyor oyunda.
Hadi göster bakayım. Aç tableti.
Tamam. Nerede?
Tabletini getir, tabletini. La o tabletini getir. Arkadaşlar burada önceki video için özür dilerim. Yani pişmanım. Silmeye çalıştım da silemiyor. Neyse boşver.
Getiriyorum tabletini.
Bak tablet burada, burada. Tablet burada oğlum. Al.
Aldım.
Ben de sarı mikrofon gibi tutuyorum mikrofon. Evet.
Ben babama demiştim.
Roblox'a gir, sildin.
Silmedim.
Sildin derken. Evet SIRAÇ, bu videoya kaç like atsınlar?
3000 like.
<laughs> 5 like mı? Kaç like?
3200 bin like. 5 like.
Aferin. Bir de ne yapsınlar?
Like atsınlar. Abone olsunlar.
Duydunuz bak. SIRAÇ bana bak bir. Bak bu çocuk için. Bak bu SIRAÇ bana bak kameraya. Bu çocuk için abone olun. Bu çocuk için.
Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum.
Allah. <laughs> Tablet işte.
Gösteriyorum kapı oyununu. Bak senin gibi benim de küçük tabletim var. Enes. Enes.
Efendim.
Benim de küçük gibi tabletim var. Bak seninle aynı. Bak.
Evet, göremiyorsun şu an kamerayı.
<laughs> Kamera kameranın arasına attım. Bak şimdi başlıyoruz.
Evet SIRAÇ, hangi oyunu seviyorsun?
Kapı oyunu.
Oyun ismini söyle.
Brookhaven.
Roblox mu?
Evet.
Benim Car Parking. Bu ne? Bu ne SIRAÇ?
Polis.
Adam mı bu?
Adam.
Nereye gidiyorsun?
Dondurmacıya gidiyorum.
Ne yapacaksın dondurmacıda?
Dondurma yiyeceğim.
Neden? Paran var mı?
Var.
İyi afiyet olsun.
Polislerin parası olur.
<laughs> Evet, SIRAÇ meşhur lafını söyledi geldi.
Arkadaşlar benim ayaklarım çıplak görüyorsunuz.
Evet diyor, SIRAÇ diyor ki benim ayaklarım çıplak diyor, çorap yok. Oğlum çorap ki bak. Bak patikte geziyorum, patikte. Üşüyorum üşüyorum oğlum üşüyorum. Çorap giy çorap.
<laughs> Giymeyeceğim Ömer.
Çorap giysene. Muamir değil Enes. Evet, burada Sıraç'ın meşhur televizyonu var. Ne izliyorsun bunda televizyonda?
Egemen Kan.
Egemen Kan. <laughs> Sese gele mi?
Evet.
Evet diyor. Şimdi SIRAÇ telefonum vardı ya, onu göstersene be.
Hangi?
Yani telefonum var ya küçük.
Tamam.
Göster bir. Evet, Sıraç'ın bacağı yırtık. <laughs> Bacağı yırtmış. Oğlum bak bu ne bu ne? Bak.
Bak bu.
Kavga mı etme? Evet, Sıraç'ın yerli ve milli telefonu budur.
Arkadaşlar bakın.
Nasıl elemeli bence.
Hayır bozduk arkadaşlar.
Bozukmuş. Aferin, çok iyi bozdun. Evet SIRAÇ, şimdi oyuncaklarını göster bakayım.
Ayaklarımı dökmek istemiyorum.
<laughs>
Bu bak patladı.
He, geçmiş olsun ona.
<laughs> Babam ne yapıyor? Abi patlak.
Örümcek adam öldü öldü. Aa, bana attı. Evet, göster bakayım oyuncaklarını.
Şimdi bir tane araba var.
Lamborghini mi?
Hayır bu Bugatti ve
<laughs> O attı veriyor.
en hızlı. Burada köpeğin tozu var.
Göster bakayım. Oğlum sokma dur. Bak böyle. Arabaya kırdın, arabaya kırdın oğlum.
Havası güzel kokuyor.
He, çok güzel oluyor. Ana i8 mi lan o? Vallahi i8. SIRAÇ bak şurada araba var ya. Şu beyaz.
Bu mu?
He. Vallahi i8. BMW i8.
Oo.
Göster bir. Kameraya doğru bak. Göster.
Arkadaşlar bu.
Koy yere. Şuraya.
Arkadaşlar bu araba çok güzel.
Evet, bakalım arabaya. Evet, Sıraç'ın arabası. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
SIRAÇ bir şey gösterecekmiş. Evet söyle.
Oyun karakterim güzel. Bakın.
Bir dakika. Abo çok güzelmiş. Evet, BMW'miz böyle. Sıraç'ın arabası böyle.
Şu an ben oyundan çıkıyorum arkadaşlar.
Oyundan çıkıyormuş.
Başka oyuna girmeyeceğim.
Mikrofonu değil. Ana şurada bir şey görüyorum. Ana Sıraç'ın sesim gelemiyor. Sıraç'ın minicik bowling topu.
Bowling.
SIRAÇ, onu sen minicik mi seviyorsun her şeyi?
Efendim? Evet, bowling.
Atma lan atma. <laughs>
Arkadaşlar şunu karakterimi değiştiriyorum.
Karakteri değiştiremezsin Roblox'a. Allah yıktım ortalığı yıktım. Vallahi yıktım.
İp yap.
Ana eski abaküsüm. Bak şurada.
Sen yıkanmadın sonra.
Arkadaşlar bu benim eski abaküsüm değil mi?
Evet. Enes neydi o? Halam bana verdi.
Halam derken annemin. Evet. O. Yıktım yıktım. SIRAÇ gülümse kameraya. Göster biraz kendini. Seni merak ediyorlar, göster. Kendini tanıt bir. Adın ne? Soyadın ne? Ne yapıyorsun?
SIRAÇ.
Kaç yaşındasın?
5.
Yok 4 yaşındasın. 4 <laughs> yaşındasın. Bir daha diye bir şey ses çıkmıyor. Adın ne SIRAÇ?
SIRAÇ. Soyadım da SIRAÇ Aktaş.
Peki yaşın kaç?
4.
Okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Neden?
Çünkü daha 2 yaşına girmedim.
<laughs> Kaç yaşına?
2.
<laughs> 2 yaşına girdim.
Dur arkadaşlar duymadı ya. Arkadaşların arasına ağlattık.
Arkadaşlar kamera biraz sapsarı oluyor. Dur bir düzelteyim. Tıkla tıkla. Oh.
Arkadaşlar görüyorsunuz karakterim güzel. Ama bu karakteri bayağı anlattık karakteri. Şu karakter.
Roblox'lu, Roblox'lu.
Reklam.
<laughs> Şimdi SIRAÇ televizyonu açsana bakalım. Herkes senin televizyonu merak ediyor. Aç bakalım. Ben açmayı biliyorum ama yapamıyorum. <laughs> Evet, kırmızı tuşa bastı.
Biliyorum.
Kumandaya bastı. Bakalım.
Açıl açıl.
Evet SIRAÇ <laughs> delirdi. Dur. Ananı o neydi lan? Ana. Dur. Dur.
Korktum.
Allah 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 Allah. Ay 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 oturamıyorum.
Allah belanı versin.
Şşt evet. <laughs>
Ben çıldırdım.
Evet televizyon açılmadı. <laughs> SIRAÇ.
Evet. Hani.
Şu an ne yapıyorsun Roblox'ta?
Roblox'ta şu an karakterimi nasıl ama karakterim
Karakterin?
böyle.
SIRAÇ Car Parking oynayalım mı?
Ne oyun?
Car Parking. Hani araba var ya.
Tamam oynayalım. Kalk kalk.
Sonra şey Hasan abinin telefonu da al.
Alayım mı?
Evet Allah telefonu.
Nasıl alayım ben? Bırt yapayım. Ha?
<laughs> Neyse arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. İkinci bölüm birazdan yakında geliyor.
Bye bye.